Hemodiyaliz Su Ayak İzi programını kullandım. Bununla ilgili yapılan çalışmaları inceledim. Gerçekten şu dönemde özellikle iklim değişikliğinden dolayı sunun öneminin çok arttığı bir dönemde su israfını engellemek ya da suyun tasarruflu bir şekilde kullanılmasını sağlamak ya da geri dönüşümü sağlamak kadar güzel bir çalışmanın olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bu biraz profesyoneller ve su gönüllüleri olarak ikiye ayrılmış bir program. Biz burada su gönüllüleri kısmında yer alıyoruz. Çünkü profesyonel olarak diyaliz bölümünde çalışan arkadaşlara o görev düşüyor. Biz su gönüllüleri olarak programı incelediğimizde şu aklımıza takıldı. Bu programı yapan değerli arkadaşlara şunu sormak istiyorum. Biz bu su israfını ya da suyun tasarruflu kullanılmasıyla ilgili yaşadığımız ortamlarda, evlerde ya da çalıştığımız iş yerlerinde ne yapabiliriz? Hani aklımıza gelen şu var, su arıtma cihazlarımız var. Bunların da su atıkları oluşuyor. Bunlarla ilgili de bize bilgi verebilirlerse, bunlarla ilgili de bize bir yol gösterirlerse biz de en azından su gönüllüsü olarak bu tip bir çalışmayla onlara da destek olmuş oluruz. Teşekkür ederim.